Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Evet, burç yorumlarımıza devam ediyoruz. Kasım ayında neler bekliyor bakalım bizim toprak elementi arkadaşlarımızı. Yani Oğlak, Boğa, Başak alalım. Şuradan ben hemen geçeyim. Sizi fazla bekletmeden. Evet, şöyle bir orakül kartlarından, melek kartlarından bir başlık alalım. Ya da size önerisi neymiş bakalım. Evet. Oğlak Burcu arkadaşlarımızı Kasım ayında neler bekliyor bakalım. Kasım, Ekim, Kasım doğru söyledim sanırım. Evet. Arkadaşlar bu bir kolektif açılım. Uyan taraflar alın, uymayanı evrene geri gönderin. Herkese uymayabilir tabii ki. Böyle bir talepte bulundukları için ben de hepinize ayrı ayrı çekmeye niyet ettim. Bu taraf Oğlak Burcu arkadaşlarımız eril dişil fark etmez. Kim izliyorsa ona gelsin. Bakalım onların hayatında neler oluyor Kasım ayında. Bize nasıl bir senaryo çıkartacak kartlar. Oğlak Burcu arkadaşlarımızın hayatında neler oluyor bitiyor bakalım. Ya da neler gelecek. Yakın olası gelecekler yani. Tam gelecekten vaat etmediğimiz için ben enerji okuması arkadaşlar biliyorsunuz değişkendir. Bu durum her zaman değişebilir. Bakalım şöyle. Evet, bu taraf Oğlak Burcu arkadaşlarımız için. Bu tarafta aklınızdaki kişi olabilir ya da tanışacağınız insan olabilir. Kolektifin hikayeleri çok birbirine benziyor. Sanki böyle kendimi tekrarlıyor gibi hissediyorum ama kartlar nasıl çıkıyorsa ona göre bir şeyler anlatmaya çalışıyorum size burada. Ya böyle birini tanıyorsunuz ya da tanışabilirsiniz de, öyle de diyebilirim. Haydi bakalım açalım. Evet, Oğlak Burcu arkadaşlarımızı neler bekliyor? Toprak elementi dedik ama burada fazla zihin çalıştıran da birileri var sanki. Burada ilahi adaletin işlemesini bekleyen birileri mi var? Böyle de görüktü burası.
Evet. Şu an bir kendisine içe dönüş olduğunu söylüyor burası. İçe dönüş, sanki bir izleme, bir gözlemleme ve çok da yorulmuş bir kişi olabilir Oğlak Burcu arkadaşlarımız için. Ve kendini çekme, izleme, dinlendirme, ne bileyim biraz daha yorgun düşmüş bir Oğlak Burcu arkadaşlarımız olabilir. Ve burada bakalım. Beklediği bir haber olabilir. Hani bir haber, bir adım belki aklındaki kişiyle alakalı. Ya da burada bir ilahi adaletin işlemesi gibi ya da haksızlık yapıldıysa bu Oğlak Burcu arkadaşlarımıza burada bir ilahi adaletin işlemesini bekliyor olabilir. Burada bir kararsızlık mı desem ya da karar veremediği ya da işin içinden çıkamadığı bir durum da olabilir. Ama burada diyor ki olası adımlar, eylemlerinde burada kupa üçlüsü, Joker kartı ve değnek ası. Değnek ası. Yani şuradan biraz destek alalım bakalım. Ne oluyor bu Oğlak Burcu arkadaşlarımıza? Neden böyle kendisini geri çekmiş bir durumdan? Hani burası zaten değnek kılıç dörtlüsü de bir burada bir işin içinden çıkamadığı bir durum varsa, kararsız kaldıysa, yani bir sürüncemede olan bir durum ise, şimdi şayet bu Oğlak Burcu arkadaşlarımız yalnızsa ve aklındaki kişi onun aklını karıştırıyorsa ve burada bir net bir karar gelmediyse o taraftan ve kendisi de ikilemde kaldıysa burada bir ihanet olabilir. İhanet illa da bir başka birisinin değil de bir yalan olan arkadan söylenmiş olabilir ya da bir oyunlar olabilir. Ya da gizlediği bir şey vardıysa bu durum ihaneti de anlatır. Kılıç üçlüsü. Nedense bakalım bana onu anlattı ve kılıç üçlü orada dedim, burada da çıktı kılıç üçlüsü. Yani burada bir muhtemelen ihanet. Yani dürüst olmayan bir şey olabilir. Yani illa da bir ya da şurada üçüncü kişilerin dahil olduğu bir durumda olabilir. Bakacağız. Şimdi biraz daha netleştirelim bakalım. Oğlak Burcu arkadaşlarımızı Kasım ayında neler bekliyor?
Şu düşüncesinde şuraya bir kart çekelim bakalım. Oh. Oo. Kartlar atıyor. Şöyle yapalım. Evet. Evet. Ya bir bitiş yaşadınız geçmişte. Bakın burada bir kararsız, sizi belki kararsız bırakan bir durum ya da insan olabilir. Aklınızdaki kişi olabilir. Olmak zorunda değil ama bakın. Ya bir bitiş yaşadınız. Burada izlediğiniz aslında stalkladığınız birisi olabilir. Yani takip ettiğiniz bir kişi de olabilir. Bu insanın kararsız, size karşı karar vermediği ya da kararsız bir tavır sergilemiş olabilir. Bu yüzden de siz de duygusal anlamda, aşk anlamda kalben kırılmış olabilirsiniz, üzülmüş olabilirsiniz, size karşılık görmemiş olabilirsiniz diyor kartlar. Bakalım hele neymiş bu durum? Oğlak Burcu arkadaşlarımız. O buraya iki tane geldi. Hadi öyle alalım. Aslında bir tane çekecektim. Adalet kartı ve burada ikilem kartının üzerine. Bakalım bu ne diyor? Bakın burada sizden bir şey saklanmış. Hani belki siz bir ufak bir adım beklediniz, bir eylem beklediniz, bir haber beklediniz. Uzun zamandır bir şey beklediniz ama bir şey gelmedi. O olabilir. Çünkü burada kılıç dörtlüsü, kılıç dörtlüsü burayı bize aynen de söyledi. Yani burada bir muhtemelen bir saklandı. Sizden saklanan bir şey var. Yani aslında ya bir şey duydunuz, ya bir şey duydunuz. Bu yüzden bir hayal kırıklığı yaşadınız. Ya da siz adım beklediniz, haber beklediniz ve bu haber gelmedi ve siz buna üzüldünüz. Hani iki taraflı da olabilir. Neymiş bu adaletle ilgili? Bakın adaletle nedir dedim? Ha, burada direktmen de adaletle mahkemeyi gösterdi. Size haksızlık yapılmış bir durum var. Ne yönden bilemeyeceğim. Şimdi bir bakalım. Eğer bu aklınızdaki kişi ise. Burada bir şey gün yüzüne çıkacak. Hiçbir şey öyle kalmayacak. Size Sizden saklanan durumlar ortaya çıkacak diyor. Ya bir şey duydunuz ya da daha çok duyacaksınız. Bilemeyeceğim. Ama burada ilahi adalet sizden yana işleyecek diyor. Burası evet, uzun zamandır sabrettiğiniz bir şey olabilir, emek verdiğiniz bir durum olabilir ya da mücadele ettiğiniz bir durum olabilir. Çünkü burası artık hakkımı almak istiyorum dediğiniz de olabilir. Ya da sizi böyle emek verdim ama beni bu halde bırakıldım diyor da olabilirsiniz. Bilemeyeceğim, böyle bir kolektifin enerjisi var. Evet, bu şeyi şöyle yapalım. Kupa üçlüsüyle bize ne demek istiyor bakalım. Ya da burada üçüncü kişilerin arayı... Ya siz duydunuz, üçüncü kişiler var. Şunu şöyle bir yapalım. Bu Joker diyor. Sıfırdan başlamak ya da bir risk almak. Ya da burası da şöyle. Hı. Bakalım. Biraz önce şurada göstermişti. Değnek yedilisi ve evet. Burası biraz farklı oldu şimdi. Burada yine bakacağız ama şimdi şöyle bir durum var. Burada bir dahaki adımlarında bir eylem olabilir, bir kutlama olabilir. Çünkü burada bir şeylerin gün yüzüne çıkacağını, bir şeyleri öğreneceğinizi, ya bu gerçekten ilahi adalet ya da bir gerçekten bir mahkeme olayınız var ve siz bunu kazanacaksınız yani. Böyle bir durum da var. Çünkü burada güzel gelişmelerin de olacağını da söylüyor. Siz emek verdiğiniz bir konuda da yani aşk sizi gelip buluyor da olabilir. Çünkü burada bir şeylerin başlatma var. Burada bir kutlama, bir kutlamanın içerisinde de olabilirsiniz. Ya da sizi üçüncü kişiler ya da bir kıskanç bir kişi tarafından kıskanıldığınız olabilir. Burada biraz insanlarla ya da kendinizi sanki bu insanlara, bu sizi yaşatan, bu olayları yaşatan kişilere karşı gerçekten bir savunmaya alabilirsiniz kendinizi. Bir bakacağız o öbür taraf nasıl çıkacak. Ama burada diyor bir şeyler başlayacak. Yani bir haber gelebilir, bir başlangıç olabilir gibi gibi durumlar var. Ama muhtemelen sizi hayal kırıklığına uğratan bir durum olmuş. Yaşanmış ya da geçmişte bir bitiş yaşanmış, bir kopukluk yaşanmış. Sizden saklanan bir durumlar olmuş olabilir.
Burada bir hayal kırıklığı ya da üçüncü kişilerin müdahale ettiği de olabilir. Bakalım. Ay, hep böyle aynı temalar çıkıyor ya. Ben bir daha böyle <laughs> yapmayacağım. Bakalım burası ne? Aklınızdaki kişi olabilir bu insan. Yani sizi böyle bir aklınızdaki kişi sizi bu hale getirmiş olabilir. Burada bir ikilem var. Yani karar verememiş olabilir. İnsanlarla çatışmış olabilir. Değnek beşlisi. Ama zorlandığı bir mücadele etmesi bir durumların olduğunu burası söylüyor. Burada biraz ikilemde, karanlıkta kaldığı ya da sizinle ilgili bakın tılsım ikilisi, ay kartı ve kılıç üçlüsü. Burada bir üçüncü kişilerin de etkisi olmuş olabilir. Çünkü bakın bak eylemde ne çıktı burasını da bir bakalım. Kılıç üçlüsü, kılıç beşlisi ve kupa beşlisi. Ya bu dış etkenlerden tarafı oldu, size böyle bir hinlik yapıldı, bir hainlik yapıldı dış etkenlerden dolayı, ya da bu insan size böyle davrandığı için, üçüncü kişileri dinlediği için, başkalarını dinlediği için şu an nasıl adım atacağını bilemiyor olabilir. Bir size dürüst olmayan bir kişiden de bahsedebilirim burasını. Bilemeyeceğiz artık. Bir bakalım hele ne oluyor. Oğlak Burcu arkadaşlarımıza ne oluyor? Belki siz bu kişi hakkında Değnek Kralı ve Kupa Dokuzlusu aslında mutluluğa bakıyor. Bir şans mı bekliyor? Sizden şans mı dileyecek? Bir tekrardan bir şeyleri başlatalım diye ya da sizinle mutlu olmak mı istiyor? Bakacağız artık burası ne demek istiyor. Ama burada bir şeyler saklanmış burada. Siz bu aşkı yaşayamamışsınız yani besbelli duygularını bastıran bir kişi var burada. Kapak bu neydi? Kupa. Heh. Kupasına bakan ve bunun da üzeri kapalı. Yani bu aşkı yaşayamamış bir kişi olabilirsiniz. Ama burası diyor ki siz çok mücadele ettiniz ve burada bir başlangıç, bir fırsat gelecek size. Ya bir yeni fırsat ya da bu taraftan bir fırsat. Bilemeyeceğim artık orayı. Bakalım bu kişi, aklınızdaki kişi Neden bu ikilem? İkilem nedir? Bu değnek beşlisi nedir? Neyin mücadelesini veriyor? İnsanlarla mı? Etrafında mı? Kendi zihniyle mi? Bilemeyeceğiz. Oo, burada üf, muhtemelen bu insan muhtemelen sizi terk edip gitti. Yani burada ikilemde kaldığı için belki kendisini çekip gitti ve hiç göstermedi, bir açıklama yapmadı, terk etmiş gitmiş de olabilir. Yahut da bir yalan dolan ya da bir ihanet olabilir. Bu da tılsım sekizisiyle ne diyor bize? Evet, çok belki iş için gitti, bilmiyorum. <laughs> Burada kendisini işe vermiş olabilir ama <laughs> olmak zorunda değil. Ama burada kaderinde değişmesini, evet ben onu terk ettim, ikilemde kaldım, karar veremedim. Arkasından iş çevirdim. Çünkü burada biliyorsunuz ilahi adaleti bekleyen bir Oğlak Burcu arkadaşlarımız var. Burada kaçak oynamış olabilir. Bu insan kendisini hiç göstermemiş, duygularını hiç açmamış ya da hiç kendisini bir prim vermemiş, yani hiçbir şekilde açmayan ve çekip giden olabilir. Gitmek zorunda kalmış olabilir ama bazı insanların da aklını karıştırıp müdahale etmiş olabilir burası da. Ya kendi zihninde o bir karışıklık yaşadı, yani bir çıkmaza girdi ve böyle davranmak zorunda kaldı ya da başkaları bir etki etmiş hayatıyla ilgili. Eyvah eyvah. Evet, bakalım bu ay kartı ne diyor? Karanlıkta kalan bir şeyler mi var burada? Evet. Evet, burada bir terk eden bir insan. Bu kılıç üçlüsüne bir bakalım. Kılıç beşlisine bir bakalım. Şurada da bir yıkım. Peki. Değnek kralıyla bakalım. Evet. Joker kartı bakın. Burada da çıktı. Bu kupa. Evet. Burası zaten bakın burası da bir üçüncü kişilerin, şurası kupa üçlüsü. Kupa üçlüsü burada ikisi de bana şunu anlattı. Yani sizi kıskanan muhtemelen birileri vardı. Yani bu üçüncü kişilerin bir başka enerjinin de olduğunu da bana gösteriyor. Çünkü burada çekip gitmek var. Yani ne diyeyim, bir ayrılık var burada. Sizden çekip gittiyse Bir başka kişileri ya da burada gerçekten bir ihanet, bir ne bileyim şimdi artık bu nedir? Yani gerçekten bir ihanetten bahsediyorsak burada böyle bir şey de yaşatmış olabilir bu aklınızdaki kişi hayatına başka birisini alarak. Çünkü burada gerçekten de ne kazanan ne kaybeden olmuş ve kendisi de böyle dimdızlak kalmış burada diyebilirim. Biraz fazla egolu birisi olabilir burada. Çok çok egolu olabilir. Ego çalıştırmış olabilir. Ego çatışmaları olmuş olabilir. Ama sizde öyle bir çatışma olduğunu göremedim. Siz değil, daha çok aklınızdaki kişi bir ego çatışmasına girmiş olabilir. Ben artık özgür olmak istiyorum demiş olabilir. Sizden ayrılmış, çekmiş gitmiş olabilir. Sadece cinsellik düşünmüş olabilir geçmişte ve hayatına birini aldıysa burada gerçekten de sadece ya da onun hayatında iş hayatıyla ilgili birileri karşısına çıkmış olabilir. Ama olmak zorunda değil. Ama bu insan sizin varlığınızdan sanki haberdar. Bakın bu tarafa bakıyor. Varlığınızdan haberdar sanki ve sizi çok kıskanıyor. Bakın Oğlak Burcu arkadaşlarımız dedik. Eril dişil fark etmez burası. Ama böyle bir kıskanç birilerinin sizin aranıza girmiş <laughs> olabilir. Ama burası ne diyor? Yaptıklarına pişman oluyor ve de size burada bir yıkım yaşadı. Size yıkım yaşatmış olabilir ya da kendisi de, yani sizi üzdüğü kadar da kendisi de bir yıkım yaşamış olabilir. Yani her ne kadar da şimdi hep aynı senaryolara geliyoruz. Ne yapayım artık, ben ne yapayım? Burası tılsım yedilisi diyor. Evet. Burada bazı büyüler müyüler çıkmadı yani. <laughs> Şimdi <laughs> bir şey diyecektim. Evet. Bu kişi muhtemelen sizi terk etti, gitti. Başka diyarlara gitti. İstemeyerekten de bir çatışma gibi sizin ego çatışmasına girdiyse, kendisini sizden mahrum ettiyse, buradan uzaklaştıysa ve başka hayata gittiyse burada bazı insanların yine de bir etkisi olduğunu, başka bir enerjinin etkisi olduğunu, hayatına girdiğini ya da hayatına aldığını söyleyebilirim burada. Ama bu durumdan hiç de kendisi memnun olmayaraktan, pişman olaraktan bu kendisi de bir hayal kırıklığı yaşadı belki bu insandan ya da size hayal kırıklığı yaşattığı gibi kendisi de yaşadı ve böyle de bir yıkım yaşamış olabilir. Bu insanla da olabilir. Evet, burada tekrar gelecek mi? Onu görmedim.
Onu görmedim. Burada belki de siz farklı insanlar hayatınıza girebilir. Burada bir ilahi adalet işleyecek. Size yapanlar aynısını da yaşayacak diyor. Burada tekrar sizinle bir tekrardan başlatmak düşüncesi olmuş olabilir. Ama bunu da bırakmayan da bir kişi de karşısına çıkabilir. Ondan duygusal anlamda bir şeyler bekleyen, birazcık otorite bir insan ya da baskın bir karakter, bir değnek kraliçesi de olabilir. Ama burada siz bu insana bence bir stop diyeceksiniz yani. Bir sınır çekeceksiniz. Çünkü burası diyor ki sıfırdan başlamak istiyor ama sizden bir teklif isteyebilir ya da yani bir başlatmak gibi ya da özür dilemek sadece diyeceğim ama bir şeyleri tekrardan başlasın isteyebilir ama siz ona fırsat vermeyeceksiniz. Kendinizi savunmaya alacaksınız. Burada daha güzel bir şeylerin size geleceğini söyleyebilirim. Biraz da emek verdiğiniz, yani mücadele ettiğiniz emekleriniz boşuna çıkmayacak diyor. Başka fırsatların size geleceğini ve başlangıçlar olacağını söyleyebilirim. Burası baya bir kaçak oynamış diyebilirim. Kaçak oynamış, sizi üzmüş, yalan söylemiş, ikilemde kalmış, karar verememiş, terk etmiş. Ama burada başka birilerine hayatı almış ise bile, yani şimdi bu Oğlak Burcu arkadaşlarının aklındaki kişi olmuş olabilir, sizi üzen kişi olabilir burası. Orayı yansıtmış olabilir bura. Ama o demek değildir ki bu insan illa hayatınıza tekrardan girecek. Burada zaten bir öyle bitiş yaşamışsınız. Siz burada takip ederekten bir şeyleri çıkarmış olabilirsiniz. Hani ikilemde kalarak ben bunu bir araştırma yapayım demiş olabilirsiniz. Bir şeyler öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da size bir haber geldi. Birileri bir şey dedi. Ya da siz bir üçüncü kişinin varlığından haberdar oldunuz ve burada ilahi adalet artık çünkü gün yüzüne çıkmış bir şeyler. Ya çıktı ya çıkacak. Ve bunları siz öğreneceksiniz. Burada tamamen bu ikilemden de çıkacaksınız. Artık daha sizi kıskanan, sizi böyle rakip olarak gören ya da burada resmen sizi kıskanıyorlar yani. Şurada bakın. Burası da var. Değnek şey nedir bu? Kupa üçlüsü. Kupa üçlüsü sizi kıskanan kişi bu durumu size. Artık onu öğreniyorsunuz belki de. O üçüncü kişiyi öğreniyorsunuz. Var olduğunu. Burada buna set çekiyorsunuz. Böyle de aldım burayı. Set çekiyorsunuz. Bir daha bu insan bu sefer yıkım yaşıyor. <laughs> Yani ne derler? <laughs> Etme bulma dünyası. Ne diyeyim? Etme bulma dünyası diyebilirim.
Peki bu Oğlak Burcu arkadaşlarımızı neler bekliyor yakın gelecekte? Olası gelecekler diyelim şöyle. Oo, bakın. Oo, bakın burada dedim. Kupası var. Evet, siz büyük bir hayal kırıklıktan sonra zaten kupa ası burada da çıkmıştı. Size büyük güzel bir şans çıkacak. Güzel yeni bir aşk. Aa, burası da şöyle bakın. Değnek ası. Şurada da bir değnek ası var. Evet, bu destenin altı. Şu kartlara bir bakalım. Evet, bu durumdan siz çıkıyorsunuz. Sizi böyle bakın birisi hayatınıza girecek. Oğlak Burcu arkadaşlarımızı bir hayatınıza girecek ve sizi bu çıkmazdan çıkartacak. Yani zaten buraya set çekiyorsunuz. Red ve burada yeni birisi geliyor diyor. Ama burada Şimdi burası birazcık iki uçlu çıktı. Şimdi rakip de gelebilir. Yani birisi, yeni birisi geliyor. Ama bu eskiden sizi üzen kişi de gelebilir. İki kişi arasında da kalabilirsiniz bakın. İki kişi arasında da kalabilirsiniz. Bana burası onu da anlattı. Yani bu durumdan çıkacaksınız. Biri hayatınıza girecek ama ondan sonra eskisi de gelebilir. Bakın eskisi ve yenisi ya da iki kişi ya da iki kişi arasında kalabilirsiniz. Ama burayı böyle aldım. Ama burada yeni aşk, yeni başlangıçlar. Bakın yeni aşk, yeni başlangıçlar var diyor burası. Şimdi şu ikisini alalım buradan. Bakalım burası nasıl sonuçlanacak? Orayı ben de merak ettim. Karar nasıl olacak? Bu karar nasıl? Şurada kılıç ikilisi. Siz kalbinizi açmakta zorlanabilirsiniz. İki kişi arasında kalabilirsiniz. Ve bu durum sizi biraz zorlayabilir. Bakalım nasıl, karar nasıl olacak? Oo. Diyor ki burada ay kartıyla birlikte ay kartı biliyorsunuz sezgilerinizin de daha çok size yol göstereceğini söylüyor. Şuraya bir tane daha açayım. Wow, bir çatışma. Bunu iptal ediyorum. Ama diyor ki sezgilerinizi dinleyin. Çünkü siz doğruyu seçebileceksiniz. Bakın. Siz doğruyu seçebileceksiniz. Aşktan yana yeni bir insanı da seçebilirsiniz. Ben öyle aldım nedense. Şurayı da bir açalım. Bakalım. Evet. Oo. Mitsikatse. Heh.
Diyor ki relax ol, rahatla ve bağımlı olma. Hiç kimseye bağımlı olmadan karar ver diyor. Çünkü burada kalp çakrasını mı gösteriyor? Çakraları da biraz gösteriyor. Yani kalbinizi dinlemeniz gerektiğini de burası anlatıyor. Oo. Zerefina ne diyor? Ben aile meleğim, ailene mutlu bir değişiklik veya ilave biri geliyor. Yani ne dedim ben size? Biri geliyor. Ama siz muhtemelen <laughs> iki kişi arasında kalabilirsiniz. Ama bu yeni insan beyaz atlı prensiniz yani geliyor. Oğlak Burcu arkadaşlarımız için. Artık eril dişil fark etmez biliyorsunuz. Siz kendinize göre çevirin. Ama diyor ki kalbinizin sesini dinleyin. İç sesiniz size doğru yolu gösterecek ve yeniliklere açılacaksınız diyor. Evet, güç sizde. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Oğlak Burcu arkadaşlarımız için bol şanslar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.